Suzan'ın hikayesi. Otobüs yolcuları elinde beyaz bir baston taşıyan genç ve güzel bir kadının otobüse binişini içten gelen bir sempatiyle izlediler. Basamakları geçti, boş olduğu söylenen koltuğa el yordamıyla oturdu ve çantasını kucağına aldı. Bastonunu koltuğuna yasladı. otuz dört yaşındaki Suzan bir yıldır görmüyordu. Yanlış bir teşhis sonucu gözleri görmez olmuştu. Birden karanlık bir dünyanın içine düşmüştü. Öfke, kızgınlık, kendine acıma. Hayatta tek dayandığı artık kocası Mark'tı. Mark, hava kuvvetlerinde subaydı. Suzan'ı bütün kalbiyle seviyordu. Suzan gözlerini kaybedince Mark karısının içine düştüğü umutsuzluğu hemen fark etmişti. Suzan yine kendi kendine yeterli olduğuna inanmalı, kimseye bağlı olmadan yaşayabilmeliydi. Sonunda Suzan'ı işine dönmeye ikna etti. Peki evden işe nasıl gidecekti? Mark her sabah onu arabasına ile işe bırakmayı önerdi. Hem de kendi işi tam aksi yönde olduğu halde. İlk günler Suzan kendini rahat hissetti. Mark da görmüyorum artık hiçbir şey işe yaramam diye karısını çalışmaya başlattığı için mutluydu. Ama bir süre sonra Mark işlerin düzgün gitmediğini fark etti. Başkasına bağımlı yaşayan Suzan'ı mutlu etmesi mümkün değildi. İşe eskiden olduğu gibi kendi başına otobüse gitmeliydi. Otobüs lafı ağzından çıkar çıkmaz Suzan öfkeyle haykırdı. Nasıl yaparım? Görmüyor musun? Ben körüm. Nerede olduğumu nasıl bilirim? Nereye gittiğimi nasıl anlarım? Duydukları Mark'ın kalbini fena halde kırdı. İncitti. Ama ne yapacağını biliyordu karısına. Her sabah ve akşam otobüsünü arabamla takip edeceğim. Sen bu yolculuğu tek başına yapmaya hazır olana dek sürecek bu dedi. Tam iki hafta Mark, Suzan'ın otobüsün arkasından gitti. İki hafta boyunca karısına görme dışındaki duyularını nasıl kullanacağını anlattı. Duymanın bütün problemi çözeceğini izah etti. Otobüs şoförüyle ahbap olursa her şey kolaylaşır. Şoför her gün ona önde bir yer bile ayırırdı.
Nihayet Suzan yolculuğu tek başına yapmaya hazır olduğunu hissetti. Hatta hafta başı pazartesi sabahıydı. İşe giderken otobüsü takip eden kocasına sarıldı. Gözleri yaşla doluydu. Suzan'ın kocasına öyle minnettardı ki onun sabrı, sadakati, desteği ve sevgisiyle umutsuzluk uçurumundan nasıl çıkmış, nasıl da hayata yeniden dönmüştü. Allah'a ısmarladık dedi kocasına. Ve uzun zamandan beri ilk defa ters yönde yola çıktılar pazartesi. Salı her günü mükemmel geçti Suzan için. Kendini hiç bu kadar iyi hissetmemişti. Tek başına başarıyordu artık. Aradan iki yıl geçmişti. Yine bir cuma sabahı Suzan her günkü gibi otobüse bindi. Ofisin kapısındaki durakta inerken bilet parasını uzattı. Şoför, sizi kıskanıyorum bayan. Sizin kadar sevilmek, sizin kadar şefkat ve sevgiyle korunmak hoş bir duygu olmalı dedi. Suzan, nasıl yani? Dedi. Şoför, iki yıldan fazla bir süredir her sabah yakışıklı bir subay köşede duruyor ve siz otobüsten inene kadar sizi izliyor. Yolu kazasız geçmenize bakıyor, ofisinize gidene kadar oradan ayrılmıyor. Sonra size bir öpücük yolluyor, elini sallıyor ve yürüyüp gidiyor diye cevap verdi şoför. İşte o zaman gözyaşlarını tutamadı Suzan. Suzan, Suzan ağlıyordu.